Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, 1000 tane İhlas-ı Şerife okuyun. İhlas-ı Şerife yani Kul huvallahu ahad. Halk arasında kulhü derler ya. Kul huvallahu ahad. Diyor ki İhlas suresi, Tevhid suresi yani. Halis kulluk suresi yani. Sülüsül Kur'an dediği, Kur'an'ın üçte birine denk dediği müthiş bir sure. Değil mi? Peygamberimizin de bol okuduğu, sabah namazının sünnetinde, akşam namazının sünnetinde okuduğu, vitir namazında, hacet namazlarında, tövbe namazlarında okuduğu, çok vesilelerle okuduğu, yatarken de okuduğu, değil mi? Kalktığında okuduğu, her namazlardan sonra okumayı bile tavsiye ettiği bu sure. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, günde diyor 50 defa İhlas suresini, Kul huvallahu ahad suresini okumayı adet edinene Allah Celle Celaluhu büyük nur verir. O kişi kabrinden kalkarken melekler onu güzel karşılarlar ve derler ki gel Allah'ı çokça zikreden, Allah'ı seven kişi. Gördünüz mü nasıl güzel karşılanıyor? Kimileri çok berbat karşılanır. Allah korusun. Ama ona girmeyelim. Ne diyor Peygamberimiz? Günde 50 kere okumayı, İhlas suresini okumayı adet edinen mahşer yerinde, mahşer meydanına getirilirken, kabrinden kaldırılırken ve mahşer meydana getirilirken melekler onu ne diye çağırırlarmış? Allah'ı seven, onun tevhidine inanan gel bakalım derlermiş. İltifatla çağırırlarmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her gün İhlas suresini yatarken 100 kere okumayı adet edinen kişi cennetle müjdelenir buyuruyor. Cennetle müjde daha ne? Ve bu kişi diyor ölürken de ölüm susuzluğu çekmez. Şeytana karşı müthiş bir enerjiyle yani müthiş bir nur ile donanır. Şeytan yanaşamaz. 1000 tane okuyan kişi için diyor ki genelde de yani. İhlas suresinin 1000 tane okuyan kişi canını Allah'tan satın almıştır. Cehennemden yani azat edilmiştir. Artık Allah ona müjdeyi verir demek istiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arefe günü 1000 İhlas okumaya teşvik ediyor bizi. Evliyullah'tan zatlar, büyük zatlar hep okumuşlar, aksatmamaya çalışmışlar. İhtiyarladıklarında bazıları terviyeden başlamışlar ya da Arefe gecesinden 1000 İhlas'ı okumaya başlayabilirsiniz. 1000 İhlas okumak o kadar üstün ki mesela İmam-ı Gazali Hazretleri diyor ki büyük müceddit, büyük alim İmam-ı Gazali Hazretleri özellikle diyor namazlarda okumaya bak. Yani bol bol nafile namazları kıl. Her rekatta diyor 10 kere İhlas oku. Her rekatta 10 kere parmaklarında sayabilirsin. Çünkü lüzumsuz yere yapmıyorsun. Bu tesbihten olduğu için namazdan sayılır diyor.
Ya da eline tesbih alırsın, şöyle şöyle sayarsın. Her rekatta 33 tane. Değil mi? Nafile namazlar kıl diyor, tesbih çek. Zamm-ı sure olarak oku bunu diyor. 1000 taneye tamamlamaya çalış. Ya da diyor çoğunluğunu namazlarda oku. Hepsini okuyamasan bile bir kısmını da gezerken, giderken, gelirken, girerken, çıkarken oku diyor. 1000'e tamamlamaya çalış. 1000 tamamlamasan bile işte yaklaş diyor. 1000 İhlas. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, falan mübarek kul var ya, o bizim imamımızdır, namaz kıldırıyor. Fakat her kıldırdığı namazda, namazların birinci rekatında herhangi bir zamm-ı sure okuyor ama ikinci rekatta zamm-ı sure olarak İhlas suresini okuyor. Başka sureyi okumuyor. Peygamberimiz o kişiyi çağırıyor. Gel bakalım. Niye böyle yapıyorsun? Diyor ki ya Resulallah, bu Tevhid suresidir. Sen de Sülütül Kur'an diyorsun, 3'te 1 diyorsun. Çok seviyorum. Peygamberimiz diyor ki sana müjdeler olsun. Allah da seni seviyor. Sen bu sureyi çok sevip okuduğundan dolayı Allah da seni seviyor. Bir başkası için ona da diyor ki Peygamberim niye çok okuyorsun diyor. Çok seviyorum ya Resulallah. Ona da diyor ki sana cennet mübarek olsun. Seni cennetle müjdeliyorum. Gördünüz mü? Bazıları soruyorlar hocam bin İhlas okurken hep sürekli Euzu Besmele çekecek miyiz? Gezerken giderken okurken Euzu Besmele'yi başta çekersin. Sonra her İhlas'ın başında çekmesen de olur. Ama çeksen eftal olur. Nasıl? Sadece Besmele. Başta Euzu Besmele, sonra Besmele, Besmele, Besmele. Her İhlas suresinin başında Besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da okumasan sadece Euzu Besmele ile ilk başta başlayıp bir paket bitirene kadar, dünyalık konuşana kadar yani, o zamana kadar hep sürekli İhlas suresi okusan olur. Ne gibi? Namaza başlıyorsun, Euzu Besmele'yi başta okuyorsun, Fatiha'yı okuyorsun namazda, Zamm-ı Sure'ye besmelesiz giriyorsun. Şafilerde Zamm-ı Sure'ye de besmele var ama bizde yok, Hanefilerde. Kaç tane aynı sureyi okusan veya başka sureleri peş peşe aynı rekatta Zamm-ı Sureleri okusan hiçbirini Zamm-ı Surelerin besmele çekmiyorsun. Aynı onun gibi. Namazdayken okuyorsun. Fatiha'yı okudun namazda okuyacaklar için. Amin dedin Fatiha'nın sonunda. Başlıyorsun. Bismillah falan yok. Ne yapıyorsun? İhlas suresi. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillah demeden hemen kul huvallahu ahad. Peş peşe. İstersen bir rekatta 100 tane söyle, şaşırmayacaksan. Tesbih al eline. Böyle kılarsan diyor 10 rekat kıl diyor İmam Gazali. İşte sana 1000 rekat diyor. Hepsi namazda. Bunu da söylemiş olalım. Bakın çok enteresan bir rivayet. Müthiş bir şey. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ölümünden kısa bir müddet önce Hicretin 9. senesinin sonlarına doğruydu. Ne yaptı? Tebük seferine gitti. Bir haber gelmişti ki 40 bin kişilik orduyla o günün süper gücü Bizans, Heraklius başında Medine'ye hücum edecek ve Müslümanları Medine'de boğacak, mahvedecek. Şam topraklarına gelmiş. O gün için Şam toprakları, Şam civarı Bizans'ın elinde, Heraklius'un elinde. Peygamberimiz dedi ki toplayalım orduyu. O gün en büyük orduyu topladı. Zaten hayatının sonlarına doğru Müslümanların sayısı artmış. 30 bin kişi. Yola çıktılar. 700 kilometre Tebuk sınırına geldiler. Tebuk'a geldiler. Tebuk'ta dediler onu karşılayalım. Tabi Allah bu 30 bin kişinin korkusunu onun içine verdi. O süper güç korkudan kaçtı. Hiç savaşa bile giremedi. Allah seninle olursa böyle olur. Bakın enteresan bir şey oldu. Niye anlatıyorum ben bu olayı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk'teyken Cebrail aleyhisselam geldi selam ile, Allah'ın da selamıyla. Ya Resulallah, senin dedi ümmetinden mazereti olduğundan dolayı katılamayan, sefere katılamayan birisi vefat etti. Onun cenazesini dedi şimdi senin önüne getireceğim. Yani ışınlayacağım. Şimdi ışınlamadan bahsediyorlar değil mi? Ya Kur'an'da da var ışınlama falan, Süleyman Aleyhisselam'la falan. Bu da mucize yani. Kur'an boş konuşmuyor. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Ne diyor? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim o diyor benim ümmetimden vefat eden? Diyor ki Müzeyneli Muaviye. Şu meşhur Muaviye değil, Hazreti Muaviye değil, o Peygamberimizin kayınbiraderi. Bu Müzeyneli, yani Müzeni denir, Müzeyne kabilesinden. Muaviye el-Müzeni Hazretleri vefat etti. Hastaymış demek ki, zor durumdaymış. Öyle mi diyor, Allah rahmet eylesin, tamam getir. Bir anda Peygamberimizin önüne. Peygamber Efendimiz hemen cenaze namazı kıldıracak. Bütün o 30 bin kişi arkasına diziliyor. Düşünebiliyor musunuz? 30 bin kişi cemaati var. Ordusu, Peygamberimiz namaz kıldıracak cenaze namazını kime? Önüne ışınlanan Cebrail Aleyhisselam tarafından getirilen cenazeye namaz kıldıracak. Muaviye el-Müzeni Hazretlerine radıyallahu anh. Peygamberimiz namaz kıldırıyor, çok duygulanıyor. Ve namazdan sonra cemaatine ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bir de diyor baktım ki diyor meleklerden de diyor iki saf olmuştu.
Allah meleklerden iki saf göndermiş. Her bir safta 70 bin melek vardı diyor. Ne demek 140 bin melek? 30 binde sahabe cenaze namazını kılıyor. Düşünün. 70 bin, 70 bin, 140 binde melek cenaze namazına bak ya. Allahu Ekber. Tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama o anda diyor ki çok merak ettim diyor. Ey Cibril. Ya Cebrail kardeşim çok merak ettim. Bu sahabinin diyor çok mübarek ama hususiyeti neydi? Bunun farklı özelliği neydi ki? Ben Tebuk'te olduğum halde, o da 700 kilometre ötede Medine'de. Önüme getirildi de diyor cenaze namazı kıldım. Melekler de kıldı, 30 bin kişi sahabe de kıldı. Diyor ki ya Resulallah, bu kişi diyor İhlas suresinin aşığıydı. Her fırsatta okurdu bol bol. Hem okur, sadece dilinde kalmaz, kalbinde onun aşkı, tevhid aşkı, fiillerinde de onun yaşantısı. Fiillerinde de onun yaşantısı. Tevhid var, teslimiyet var, Allah'ı her şeyden üstün tutma var. Allah'ın sevdiğine sevme, değer verdiğine değer verme var. Gecesine değer verir, gündüzüne değer verir, bayrama değer verir. Her şeye Allah nasıl, hangi şeylere değer veriyorsa değer verir.